Hepinize sevgiler arkadaşlar. Mayıs ayında kova ve yükselen kova burçlarını neler bekliyor? Şimdi onların üzerinden geçelim. beş Mayıs tarihinde transit ay düğümleri burç değiştiriyor arkadaşlar. Bundan önceki bir buçuk yıllık süreçte transit ay düğümleri Oğlak ve Yengeç eksenindeydi. Hep ara ara konuştuk bunları. Bundan sonraki bir buçuk yıllık süreçte ise ikizler ve yay eksenine geçiyor arkadaşlar. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bundan önceki bir buçuk yıllık süreçte aslında sizin adınıza zor bir alandaydı bu ay düğümleri. Yani iş yerinde beraber çalıştığınız kişiler, sağlık konuları, gizli saklı arkanızdan dönen işler, dedikodular, biraz daha manevi ve psikolojik anlamda kendinizi baskı altında hissettiğiniz tutulmalar da o alandaydı çünkü. Biraz daha böyle yeni başlangıçlar yapmak, o manevi yüklerden kurtulmak zorunda kaldınız. Şimdi beş Mayıs sonrasında ise tutulmalar gene burç değiştiriyor ve yay ikizler eksenine geçiyor. Burası sizin artık şans evleriniz arkadaşlar. Küçük ve büyük şans evleri tamamıyla artık silkinip kendinize gelebileceğiniz, kendinizi daha net ifade edebileceğiniz, e, kariyer kazançlarınızı arttırabileceğiniz, aşk fırsatları bekliyorsanız, hayatınızda birisi yoksa aşk fırsatlarını değerlendirebileceğiniz, çocuk sahibi olabileceğiniz, hobilerinizi parlatabileceğiniz, buralardan kazanç elde edebileceğiniz, hayatın e, size sunduğu bütün o tat ve zevkleri elde edebileceğiniz, yaşamaktan keyif alabileceğiniz bir dönem başlıyor aslına bakarsanız. Sizin adınıza oldukça güzel bir süreç diyebilirim. yedi Mayıs tarihine geldiğim zaman Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu e, dolunayı şöyle ifade edelim. E, bu Akrep Burcu'ndaki dolunay aslında yirmi üç Nisan tarihinde Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşti. Uranüsyen diye konuşmuştuk hatırlarsanız. Bu durum hani ev, aile ve yerleşim konularında e, bazı yeni e, değişimleri, belki taşınmayla ilgili fırsatları, bunun kariyerle bağlantılı olabileceğini falan anlatmıştık. Şimdi bu Akrep burcundaki dolunay aslında bu sürecin sonuna işaret ediyor. Yani aslında iş ve kariyer meseleleriyle ilgili, taşınma ve yer değişiklikleriyle ilgili e, artık sonucun ortaya çıkmasını bekleyeceğimiz bir dönemdeyiz. Burada E, işinizde belki sonlanmalar söz konusu olabilir. Yeni iş imkanları arkasından gelebilir. Çünkü ay düğümleri de burç değiştiriyor ve kariyer kazançlarına pozitif yönde etkisi var buranın. E, dolayısıyla sizi aslında yarı yolda bırakacak bir etki yaratmaz. Kariyerde bir takım değişiklikler olabilir veya artık hani bu işte virüstür, salgındır, sıkıldınız, kendi işinizi yapmak istiyorsunuz. Ben basıyorum, taşınacağım, başka yere gidiyorum, oralarda bir takım işler bakacağım dediniz. Böyle etkileri ortaya çıkartabilir arkadaşlar. E, burada belki bir gayrimenkul miras beklentiniz varsa bununla ilgili haberlerin gelmesi ortaya çıkabilir. Finansal anlamda sizi biraz daha rahatlatan etkiler gündeme gelebilir. on bir Mayıs tarihinde Satürn Retro'ya başlıyor arkadaşlar. Satürn zaten sizin burcunuza geçiş yapmıştı. Mart sonunda yirmi iki Mart'ta Kova burcundaydı arkadaşlar. Dolayısıyla hayatınızda ne demiştik o zaman için? Hayatınızda daha yenilikçi, modern olabilmek, hayatınızda yeni başlangıçlar yapabilmek için ekstra almanız gereken sorumluluklar. Belki bu bir evlilik olabilir, belki iş, kariyer, kendi işinizi yapmak olabilir, Belki bir ilişkiye başlamak söz konusu olabilir veya ticari anlamda ortaklık fırsatlarını değerlendirmek olabilir. Ekstra sorumluluklar alacağınız bir süreç başlıyor demiştik. Şimdi Satürn bu alanda retro yapıyor. Dolayısıyla aslında Mart sonundan bu zamana kadarki süreçte hep böyle virüs salgın etkisi olduğu için tam olarak anlayamadık aslında ne olduğunu. Şimdi Satürn retroya başladığı süreçte aslında almamız gereken sorumluluk nelerdir? Biraz daha bunları idrak ediyor durumda olacağız. Temmuz ayına kadar Satürn bu alanda retro durumda olacak arkadaşlar. E, hayatınıza birisi girdiyse, bir ilişki ise bu ilişkiyi test etmek, değerlendirmek, doğru kişi mi, yanlış kişi mi, beni taşıyabilir mi, taşıyamaz mı, bunları anlamak. Veya evlilik kararı aldıysanız bu evliliği gerçekleştirmek ama hani evlendikten sonraki o süreci bir görmek, anlamak, değerlendirmek durumu söz konusu olabilir. Ticari anlamda bir ortaklığa giriştiyseniz eğer bu ortaklıkta artı eksiler nelerdir? Hani burada benim iler, ilerleyen süreçte istikrarlı yürüyebilmemi engelleyecek unsurlar nelerdir? Bunları anlayabilmemiz için Satürn Retrosu önem taşıyor durumda. Temmuz'a kadar bu retro e, Kova burcunda, ondan sonra Oğlak burcunda retroya devam ediyor. otuz Eylül'e kadar retro arkadaşlar Satürn. Dolayısıyla hani Temmuz sonrasında da biraz daha o işte hani gizli saklı işler, gizli düşmanların aktiviteleri, meseleleri, yani son iki yıldır yaşamış olduğunuz şeylerin bir tekrarı ya da orada çözülmemiş meseleler neyse onları çözme imkanını size veriyor olacak. Mayıs'a geri döndüm. on iki Mayıs tarihinde Merkür İkizler Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Merkür bu burçta yirmi sekiz Mayıs tarihine kadar kalacak. İşte burası sizin adınıza aşk alanı arkadaşlar. Merkür gibi fikir ve düşüncelerimizi ifade etme şeklimizi, iletişimlerimizi ifade eden bir gezegenin buraya geçiyor olması aslında yeni insanlarla tanışmak, yeni diyaloglar kurmak, çevremizi genişletmek yönünde bize fayda sağlayabilir. Evet biliyorum şu anda salgın, virüs vesaire çıkamıyoruz, nasıl sosyalleşeceğiz diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bunu en azından dijital teknolojik ekipmanlar sayesinde şu an yapabiliyor durumdayız. Ee, ve on iki Mayıs'tan sonra yirmi sekiz Mayıs'a kadar da Merkür İkizler Burcu'nda, belki o döneme kadar biraz daha normalleşme süreçleri ortaya çıkabilir, aktive olabilir. E, dolayısıyla burada Merkür size nasıl bir fayda sağlar? Ee, özellikle aşk meselelerinde, ikili ilişkilerde e, bir takım diyalogların orta, önünün açılması durumu söz konusu olabilir. Bununla ilgili iletişimler hızlanabilir. Bir hobiniz varsa, sanatsal bir faaliyet varsa bunu ete kemiğe büründürebilmek, buradan finansal kazanç elde etmekle ilgili fırsatlar size gelebilir. Bunun fizibilitesini çıkartmak için güzel bir süreç olabilir arkadaşlar. Bunu değerlendirmek isteyebilirsiniz belki. Veya çocuğunuz varsa onun eğitimi veya geleceğiyle alakalı yeni bir takım kararlar almak ya da araştırmalar yapmak için de gene güzel bir zamandır. on iki Mayıs tarihinde Venüs Retrosu başlıyor. Bu da İkizler Burcu'nda arkadaşlar.
Evet, bu biraz enteresan oldu tabii ki. Çünkü Venüs her sene retro yapan bir gezegen değil. İki yılda bir yapıyor arkadaşlar. Bu seneye denk geldi. Niye acaba? Çok şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Zaten böyle bir senede Venüs retrosu da yaşamasaydık olmazdı herhalde. Neyse, yirmi beş Haziran'a kadar Venüs retroda kalacak İkizler Burcu'nda. Sizin adınıza en net ifadeyle eski aşkların gündeme gelmesi olarak yol açar arkadaşlar bu en basitiyle. Dolayısıyla daha önceden hani başladığınız bir şekilde sonuca bağlanmamış ama yarıda kalmış bir takım aşklar varsa içinizde kalmış, bunların tekrar gündeme gelmesi, bunlarla ilgili iletişimlerin hızlanması, ya bir fırsat daha, bir şans daha tanısak mı tanımasak mı, acaba gideri var mı olabilir mi meselelerinin masaya yatırılması için e, ideal bir süreçtir. Burada artılarıyla eksileriyle değerlendirin arkadaşlar. Düzeleceğine inanıyorsanız e, hayata geçirmekte bir e, sakınca yok aslında. Diğer taraftan Venüs retrosu, işte hani burası hobiler alanı olduğu için sanatsal anlamda üzerine düştüğünüz bir hobiniz varsa veya böyle biraz daha ne bileyim mesela astrolojiyle ilgileniyor bile olabilirsiniz. Bununla alakalı olarak böyle daha önceden başladığınız ama yarıda kalmış bir takım eğitimler olabilir, çalışmalar olabilir ya da e, projeler olabilir. Bunları tekrar hayata geçirebilmek, yeteneklerinizle harmanlayabilmek, eksik kalan eğitimleriniz varsa onları tamamlayabilmekle ilgili Venüs retrosundan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. on üç Mayıs tarihinde Mars Balık burcuna geçiyor. yirmi yedi Haziran'a kadar da o alanda kalacak. Şimdi Mars ateşi simgeleyen gezegen, Balık burcu su elementi, çok rahat ettiği bir burçta değil arkadaşlar. Ee, yaklaşık iki ayda, bir buçuk ayda bu alanda kalacak. Balık burcu sizin finansal kazanç alanınız. Mars gibi ateşli bir gezegenin bu alanda yer alması size para harcatır arkadaşlar en net tabiriyle. Dolayısıyla finansal kazançlarınızı kontrol altında tutmak zorunda olduğunuz bir dönemdesiniz. Burada Ee, özellikle e, hırs, motivasyon ve enerjiyi hangi yönde pozitif yansıtabilirim diye soracak olursanız bu hayal gücü ve yaratıcılığı biraz daha ön plana çıkartarak aslında ilerletmek bunu mümkün olabilir. E, buralardan belki para kazanmakla ilgili bir takım girişim fırsatları Mars Balık burcundayken karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bunun yanı sıra ee, söylediğim gibi finansal anlamda para kay- kayıplarını aslında tetikleyecek bir etki olabilir. Burada özellikle e, para konusuyla ilgili bir takım insanlarla tartışma, agresyona girme, duygusal anlamda kendimizi biraz öfkeli hissetme durumu, belki beklenmeyen bir takım para kayıpları, belki hiç hesapta olmayan bir borcun gündeme gelmesi, ay lanet olsun bu nereden çıktı diyeceğiniz bir e, meselenin karşınıza gelmesi yönünde de etki edebilir. Parasal olarak biraz dikkat edin e, diyeceğim. on beş Mayıs'a geldiğim zaman Jüpiter Retrosu başlıyor. Aha, bir bu eksikti diyeceğimiz bir konu.
on üç Eylül'e kadar da Jüpiter Retrosu sürecek arkadaşlar. Şimdi Jüpiter zaten çok kendini iyi hissetmediği e, Oğlak Burcu'nda çok bereketini simgeleyemiyor burada. E, ve bu yıla başlarken ne demiştik? Aslında finansal anlamda biraz daha ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gereken bir yıldayız demiştik. E şimdi bir de Jüpiter Retro'ya başlıyor aslına bakarsanız. E, Oğlak Burcu e, sizin adınıza manevi alan, biraz daha hani bilinçaltı, psikoloji, manevi sağlık, psikolojik sağlık e, anlamını ifade ediyor. E, Jüpiter retro iken yapılabilecek en iyi şey sizin adınıza aslında biraz durup bir nefes alıp es verip kendi içinize dönmek arkadaşlar. Şunu yapabilirsiniz. Ben bu zamana kadar hani manevi anlamda kendimi huzura kavuşturabilmek için ne yaptım? Ne yapmadım? Neyi doğru yaptım, neyi yanlış yaptım? Ee, bununla ilgili bana sorarsanız e, destek almak da çok iyi bir fikir olabilir. Yani ruhsal ve manevi anlamda bir takım e, ruhsal rahatlama tekniklerini uygulayabilirsiniz. İşte yoga, meditasyon e, veya yaşam koçluğu gibi. Belki siz de kendiniz de eğitim almaya başlayabilirsiniz. İlerleyen süreçte buradan para kazanabilirsiniz. Bunları belki biraz daha değerlendirmek, o manevi anlamda sizi huzursuz kılan şeylerden kurtulabilmek için aslında güzel bir fırsattır Jüpiter Retrosu. Ama finansal anlamda günün sonunda biraz daha sıkışık ilerleyeceğimiz bir dönemi de ifade ediyor. Gizli endişelerimiz parayla alakalı, finansal e, konularla ilgili ise eğer e, buralarda biraz daha coşma durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Mayıs'ın sonuna geldiğim zaman yirmi Mayıs tarihinde Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. yirmi iki Mayıs'ta da İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. İşte tam olarak nefes alacağımız zamanın başlaması olarak nitelendirebilirim belki. Çünkü İkizler Burcu biraz önce konuştuğumuz aşk, işte hobiler, çocuklarla alakalı olan konuları simgeliyor sizin adınıza. Şimdi Güneş'in bu alana geçiyor olması bir ay boyunca kararlarınıza, konsantrasyonunuzu parladığınız yerin bu konularla alakalı olacağını gösteriyor. İşte o hobiyi ortaya çıkartmak, parlatmak, yüceltmek, insanlardan bununla ilgili takdir almak, kendinizi göstermekle ilgili fırsatların gelmesi, aşk konusunda talep gören bir hale gelmek. İnsanlar sizi talep eder arkadaşlar. Güneş bu alanda ilerliyor çünkü. Çocuk sahibi olmakla alakalı belki güzel bir zaman olabilir. Belki bunu değerlendirebilirsiniz tekrar olmadıysa eğer. Veya çocuğunuzun eğitimi ve geleceğiyle alakalı yeni bir takım kararlar almak, bunlarla ilgili araştırmalar yapmak için hali hazırda Merkür de buradayken belki bunu değerlendirmek isteyebilirsiniz. Bir de bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor. Hayatınızda birisi yoksa bu aşk fırsatını verir. İşte çocuk haberini verir. Veya o hobiyi parlatabilmekle ilgili fırsatı karşınıza getirir. Çünkü aynı zamanda retro durumda olan Satürn sizin burcunuzda, Kova burcunda e, bu yeni aya çok güzel bir etkileşim gerçekleştiriyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani o hayatınızın sorumluluğunu almak meselesinden bahsediyoruz ya, işte bu yeni ayla birlikte işte o hobiler mi, aşk mı, işte çocuk sahibi olmak mı neyse bununla ilgili sorumluluğu alıp artık ilerleyebileceğiniz bir misyon başlatma şansını yakalıyor olacaksınız diyelim.
Mayıs ayı kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir Mayıs ayı olur. Sağlıklı bir Mayıs ayı olur sizler adına. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.